Emre Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba Fatih Bey.
Öncelikle bugün size çok güzel sorular hazırladım. Emre Bey, bugün aslında hiç bahsetmek istemediğim bir konu çok fazla sorulduğu için size o soruyla başlamak istiyorum eğer sizin için de uygunsa.
Dinliyorum.
Şimdi çok fazla soru aldığımız konu CHP ile ilgili son olarak bu son gündeme dair açıklamalar, Özgür Özel'in açıklamaları, Kılıçdaroğlu'nun açıklamaları ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Bunu dinlemek istiyorum.
Şimdi ben açıkçası her gün bu konuyu konuşuyoruz. Konuşmaktan bıktım artık. Daha fazla CHP konuşmak istemiyorum. Bir sonraki soruya geçelim.
Peki sadece şununla ilgili sizden bilgi almak istiyorum. Kılıçdaroğlu ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ya artık emekli olsun gitsin evinde kek yapsın, mutfakta otursun çay içsinler. Yeter artık.
Tamam, son olarak yine konunun içinde kalacağım. Sizden özür dileyerek bir soru daha sormak istiyorum. Özgür Özel'in CHP'nin başına uygun bir insan olarak görüyor musunuz?
Ya kalibre olarak aslında uygun görmüyorum ama bir basamak olarak görüyorum. İlerisi için bir ümit vaat ediyor. En azından seçilebiliyorlar hala orada.
Teşekkür ederim Emre Bey. Şimdi bir diğer gündem konumuz olan aslında bu fenomenlerin Türkiye'de fazlasıyla kara para aklama işlerinin içinde olmaları, bu gibi konuların fazlasıyla gündemde kalmasıyla ilgili düşüncelerinizi hem ben hem de sizi dinleyen milyarlar belki de milyonlar tam emin değilim <laughs> duymak istiyorlar.
Trilyon. <laughs> İşte ben bunun bir antidepresan olduğunu düşünüyorum. Zaten bu yıllardır olan bir şey. Şimdi göz önüne çıktı. Demek ki bize bir şeyleri unutturmaya çalışıyorlar. Ama yine de araştırılması, bir şeyler yapılması güzel. En azından insanlarımız bunun daha çok farkına varabilirler.
Yani acaba şu anda bir gündem sapması yaptırıyor olabilirler mi bize bilmeden?
Açıkçası onlar bilerek yapıyorlardı da biz bilmiyoruzdur. Ama ben öyle olduğunu düşünüyorum zaten.
Teşekkür ederim Emre Bey. Bugün yine bizi aydınlattınız. Size çok teşekkür ediyoruz. Milyarlar, milyonlar olarak önünüzde eğiliyoruz ve saygılarımızı, selamlarımızı iletip videoyu kapatıyoruz.
Teşekkürler Fatih Bey. Abartmayın. Teşekkürler. Sağ olun.